Bence çok mantıklı bir hareket oldu. Özellikle ailelerin kaldığı binalarda, apartmanlarda hani bu şekilde hani kız öğrencilerle erkek öğrencilerin aynı evde kalması aile sakinlerini de rahatsız ediyordu. Tabii ihbar üzerine olması ayrı bir güzelliği olmuş tabii. Ben bir anne baba olsam öğrenci hani kızım buraya gönderdim. Kızımın ne iş yaptığını, kimle görüşüyor, kimlerin yanına gidiyor, hangi evlere gidiyor tabii bilmek isterdim. Bence doğru. Yani bana göre çok mantıklı bir atılım olmuş.
Ya çünkü hani kızlı erkekli evler yani hiç de uygun bir durum değil yani. Tamam fuhuş olmayabilir. Herkesin kendi görüşü. Bir yerde de haksız buluyorum aslında çünkü herkesin özel hayatı var. Kimseye karışamazsınız ki.
Ben de arkadaşıma katılıyorum. Sonuçta hani tamam bir yerde haklı olabilir ama özel hayat denilen de bir şey var. Sonuçta herkesin kendi hayatı. Hani evet kültürümüzde pek uygun değil ama yani kişiye göre de değişiyor tabii bu.
Başbakanın öğrenci evlerine karışması bence uygun değildir. Herkesin kendi özel hayatıdır. Yani ben bu konuda desteklemiyorum. Eğer bunu yasalarla değil, eğitimle düzeltebilir. İnsanların evlendikten sonra eğitim sistemiyle alakalıdır. Yani yasaklarla hiçbir şeyin önüne geçemeyiz.
Vallahi abi biz öğrenci olarak bazı yönleri hani olumlu, bazı yönleri olumsuz. Hani çünkü tek taraflı düşünülürsen olumsuz oluyor ama böyle bir hani etik anlayışı için olumlu düşünüyorum ben.
Başbakanımıza katılıyorum çünkü herkes buraya okumaya geliyor. Çoğu öğrenci arkadaşların kız ve erkekler aynı evde kalıyor. Burada yani biz de duyuyoruz, çok iyi şeyler duymuyoruz yani. Kötü şeylerin de olduğunu duyuyoruz da bu yönden başbakanımıza destek veriyoruz yani.
Abi insanların özel hayatına karışılması hiç hoş bir durum değil yani. Karışmamaları gerekiyor bence. Yani
Bence de arkadaş haklı yani. İnsanların özel hayatı sonuçta evde kalıyorsun. Bunu evi kiraya veren arkadaş bunu kabul etmiş. Kendileri kabul etmiş. Yani kimseye karışmak düşmez yani.
saygı duyması gerekiyor.
Sonuçta bu insanların özel hayatı. Sonuçta kira veren ev sahibi buna müsaade veriyorsa zaten devletin diyebileceği bir şey yok ki bu durumda. Zaten denetleyemezler ki de tutup da tek tek evleri denetleyemezler. Sonuçta bu öğrencilerin özel hayatı. Eğer kızla erkekli kalıyorlarsa bence bu boşuna bir işsizlik. Gitsinler, devletin sorunlarını, bir sürü aç insan var. Aç insanları gitsinler doyursunlar. Hani size mi kaldı bu öğrencilerin nasıl yaşayacağı, nasıl kalacağı?